Dostlar, Teknomini kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, normal telefonlarımızda Instagram'dan YouTube'a link atma nasıl yapılır? Link paylaşımı nasıl yapılır? YouTube'daki bir videonuzu Instagram'dan yönlendirme nasıl yapılır, bunu göreceğiz. Halit, istersen benim YouTube'daki o ilk videoma gir. Telif yememek için arkadaşlar kendi videoma e, link vermeyi göstereceğim. Evet, en baştaki video. En baştaki bu değil Halit. Evet, o videoya tıklıyorsun. Şimdi burada arkadaşlar paylaş butonuna dokunuyoruz. Paylaş butonuna dokunalım. Orada bağlantıyı kopyala diyor. Evet, bağlantıyı kopyala dedikten sonra Instagram'daki işimiz bitiyor. Instagram'ı kapatabilirsin Halit. Pardon, YouTube'u. Instagram'ı aç. Evet. Instagram'da şimdi arkadaşlar hikaye ekleme yapacağız. Hikaye ekleyelim. Sağa kaydır. Evet. Burada e, hemen galerideki fotoğrafı buraya ekliyoruz. Evet. Bakın burada e, videomun kapak fotoğrafı olan e, MacBook'un fotoğrafı var. Onu ekliyoruz. Onu ekleyelim. Evet. Ondan sonra yukarıdaki şu, evet, e, A'nın yanındaki alfabetik numarik yazan A'nın yanındaki, evet, oraya tıklıyoruz. Güleceği. Ve yukarı Halit. Yukarı, aşağı değil, yukarı. Bağlantı, bakın burada bağlantı var. Bağlantıya tıklıyoruz. Evet. Bağlantıdaki U R L adresini, yani YouTube'daki kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Evet, yapıştırdı Halit. Bitti de. Süper. Şimdi arkadaşlar YouTube'daki benim videoma Instagram'da hikayemde link atmış oldum. Bakın hemen o link fotoğrafın üstünde belirdi. Halit, onu istersen fotoğrafın altına al. Evet. Ve şu anda paylaş hikayende. Hikayende paylaş. Evet. Hikayemize paylaştık. Şimdi onun yüklenmesini bekliyoruz. Bakalım Halit, hikayeye tıkla. Evet. Şimdi o linki tıkla. Bağlantıyı ziyaret et çıktı bakın. Bakın direkt YouTube'a benim ilgili olduğum videoya gitti. Yani YouTube'da istediğim videoya Instagram hikayesine koyaraktan oraya yönlendirme yapabilirsiniz. Sevdiğiniz bir arkadaşın YouTube videosunu, sevdiğiniz bir sanatçının YouTube videosunu, klibini Instagram hikayenize koyaraktan oraya direkt yönlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ee, hep söylüyorum ama kanala destek lazım. Bu tarz e, içeriklerin devamının gelmesi için desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.